Yıllar önce 15 yaşlarındayken babamın bakkal dükkanında babama yardım ediyordum. Birlikte çalışıyorduk. Soğuk bir kış günü dükkana yaşlı bir kadın geldi. Üstü başı perişan. Babam birden irkilerek yerinden kalktı. "Buyur teyze" dedi. Yaşlı kadın, "Bebeklerim aç, açıkta. Dükkana her gün böyle onlarca insan geldiğinden bunu geri gönderir diye bekledim. Yanıldım." Kasayı açtı. Eski bozuk 1 liralardan kadının avucuna tek tek doldurdu. İki poşet de gıda torbası verdi. Yaşlı kadın karanlık çöken havanın ardında kaybolup gitti. Şimdi rahmetli olan babama, "Neden böyle yaptın? Çok mal ve para verdin. Vermeseydin, kim olduğunu bile bilmiyoruz." Bana döndü. "Sen onu insan olarak gördün değil mi?" Sustum. Ne demek istediğini yıllar sonra anladım. Zaten o yaşlı kadını yıllarca beklememe rağmen dükkana bir daha hiç gelmedi.